İyi akşamlar, her şeye hoş geldiniz. Bugün gündem yoğundu. Türkiye'de çok şey oldu. Bazıları karanlık ve iç karartıcıydı. Önce yurt çapında hala nedeni ve kapsamı anlaşılamayan bir elektrik kesintisi yaşandı. Ardından da İstanbul Adliyesi'nde yasa dışı örgüt mensupları bir savcıyı rehin aldılar. Bu ikinci başlığa dair maalesef size haber veremiyoruz. Zira Başbakanlık bu olayla ilgili yayın yasağı getirdi. RTÜK'ün bildirdiği yayın yasağı tam olarak şöyle. altı bin yüz on iki sayılı radyo ve televizyonların kuruluş ve yayın hizmetleri hakkında kanunun olağanüstü dönemlerde yayınlar başlıklı yedinci maddesi, milli güvenliğin açıkça gerekli kıldığı hallerde yahut kamu düzeninin ciddi şekilde bozulmasının kuvvetle muhtemel olduğu durumlarda başbakan veya görevlendireceği bakan geçici yayın yasağı getirebilir hükmüne istinaden Başbakanlıkça otuz bir Mart iki bin on beş tarihinde İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde yaşanan olaylarla ilgili olarak geçici yayın yasağı getirilmiştir deniyor kararda. Biz de buna uyuyoruz ve şu anda bununla ilgili daha fazla şey söyleyemiyoruz. Peki her şeyde nelerden bahsedeceğiz bu akşam? Hemen ayrıntılara geçelim. Önce elektrik kesintisi. Yetkililer pek çok yerde hala devam eden elektrik kesintisinin ne zaman sona ereceğini söyleyemiyor. Daha da kötüsü kesintinin neden olduğuna dair açıklama da yapılamadı. Elektrik Mühendisleri Odası'ndan Emre Metin'le kesintinin muhtemel sebeplerini ve sonuçlarını konuşacağız. Balyoz'da yeniden yargılanma kısa sürdü. Kumpası mahkeme de gördü. iki yüz otuz altı sanıklı davanın tüm sanıkları delil yetersizliğinden beraat etti. Gazeteci İsmail Saymaz ve avukat Hüseyin Ersöz canlı yayın konuğumuz. yirmi iki yıl önceki Lice katliamı zaman aşımının eşiğindeydi ki zanlıları hakkında bir gün kala dava açıldı. Bir subay ve on beş sivilin öldüğü, yüzlerce ev ve iş yerinin ağır hasar gördüğü olayın duruşması yarın yapılacak ve iki subay yargılanacak. Davayı gazeteci Veysi Polat'la ve olayın mağdurlarından Cengiz Polat'la konuşacağız. iki bin on dört yılındaki ekonomik büyüme rakamı açıklandı. Büyüme yüzde üçün altında kaldı. Niye böyle oldu? iki bin on beşte nasıl olacak? Emin Çapa anlatacak bize. Yeni Cumhurbaşkanı yeni uygulamalarla geldi. Şimdi de bugüne kadar olmayan Cumhurbaşkanlığı örtülü ödeneği tartışılıyor. Gazeteciler Çiğdem Toker ve Mustafa Kartoğlu'na soracağız. Bu yeni uygulamanın sebebini ve nasıl işleyeceğini. Her şey başlıyor.
on otuz altı itibariyle şebeke dediğimiz sistemde bir çökme oldu. Acaba SCADA merkezleri bölgeleri izole etmediği e, için mi bunlar oldu? Yani her bir loop, her bir daire kendi içerisinde bunları yönetmesi gerekirdi. Ondan mı kaynaklandı? Bir e, operasyon hatası mı var? Yani teknik açıdan bir operasyonel hata mı var? Yoksa bir siber saldırı mı var? İzole etmesi gereken yerde bloke olan bir durum mu var? Bunların her birisini anlık, yani dakikalık demiyorum, anlık takip ediyoruz.
Bu sabah saat on otuz altıda elektrikler kesildiğinde kimse Türkiye'nin tamamını kapsayan bir kesinti olduğundan haberdar değildi. Durum kısa sürede ortaya çıktı. kırk beş kenti etkileyen kesintiyle metrolar, tramvaylar, trafik ışıkları, sağlık hizmetleri, kısacası hayat durdu. İlk bir saat hiçbir yetkili hiçbir açıklama yapmadı. An itibariyle kesinti başlayalı dokuz saat olmasına rağmen hala her yere elektrik verilebilmiş değil. Kesintinin nedenine dair de birçok teori var ama tatmin edici açıklama yok. Bu gizem perdesini biraz aralamaya çalışacağız. Elektrik Mühendisleri Odası Genel Merkez Müdürü Emre Metin konuğumuz Ankara'da. Emre Bey merhaba.
Ha, merhaba Mirgün Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bu kesinti e, bir kere büyük, çok büyük. E, bunun e, vehametini önce bir saptayalım istiyorsanız. E, yani kırk beş ilde hayatın durmasından bahsediyoruz. Bu herhangi bir şeyle karşılaştırılabilir mi? Başka bir örneği var mı?
Ee, başka bir örneği aslında bir Temmuz iki bin altı tarihinde e, hatırlarsanız Ege bölgesinde yaşamıştık aynı durumu. E, tam da Dünya Kupası vardı, belki daha iyi hatırlayabilmek için böyle ifade etmek lazım. Orada da yine böyle bir sistem arızasıyla yine on üç ilde altı saat boyunca çok ciddi bir kesinti olmuştu ve yaz dönemiydi. E, tam da Ege bölgesi dediğimiz bölge turizm bölge, bölgemiz olan bir bölge. Orada da ciddi bir kesinti olmuştu ama bu kadar büyük e, sistemsel bir arıza bugüne kadar meydana gelmemişti. E, çok ciddi maliyetleri var. Bugün e, çeşitli sanayi odaları da sanayi bazında e, bir sürü zarar açıkladılar.
Maliyetine gelmeden önce sebebine belki birazcık e, yoğunlaşmak doğru olur herhalde.
Bir saatlik kesintinin. Evet.
Çünkü yetkililerden şu ana kadar e, bir açıklama gelmedi.
Hı hı, tabii.
Az önce bakanın sözlerini de yansıttık ki arızadan bir siber saldırıya kadar, hatta e, başbakanın ifadeleriyle bir terör eylemine kadar pek çok ihtimali göz önünde bulundurduklarını söyledi.
Hı hı.
Size ulaşan bir bilgi var mı?
Evet.
Ya da sizce hangi ihtimal daha kuvvetli görünüyor?
Ee, bugün zaten Elektrik Mühendisleri Odası da e, çeşitli açıklamalarda bulundu. Sistem arızası ile ilgili neler olabileceği ile ilgili. E, biz biliyorsunuz Avrupa e, Enterkonnekte ağına, yani tüm elektrik şebekesi aynı zamanda Avrupa'daki elektrik şebekesiyle entegre olarak çalışıyor. E, bu şebekede kaynaklanan bir e, frekanstan kaynaklanan bir sorun olabileceğini düşünüyoruz. Bu frekanstaki sorunun giderilmesiyle ilgili e, sıkıntılar e, önlenemediği için e, domino etkisiyle, bakanın oradaki açıklamaları doğru, domino etkisiyle bir sistem çökmesi meydana geldi. E, aslında aynı sorun dün de olmuştu ama bunu Türkiye genelinde hissedilmedi. E, bunu T İ H'taki yük tevzi merkezi dediğimiz merkezdeki, bugün kriz merkezi olarak adlandırılan Gölbaşı'ndaki merkezdeki yetkililer bu arızayı giderebilmişlerdi ama bugün e, bu arıza giderilemedi ve domino etkisiyle saat on otuz beşten itibaren, özellikle de on birden sonra çok ciddi e, sistemden çıkmalar oldu. Yani santraller, elektrik üretim santralleri e, sistemden çıktıkları için birçok ilde kademeli olarak elektrikler kesilmeye başlandı.
E, bunun dediğimiz gibi e, frekans çökmesinden kaynaklandığını düşünüyoruz.
Peki bugün e, bir Evet, bir e, öğretim üyesi e, ODTÜ Elektrik Mühendisliğinden az önceki yayınlarımızdan birine konuk olan evet. Ege'de yedi yüz megawatt büyüklüğündeki bir santralin devre dışı kalması sonucunda bir frekans bozukluğu olduğunu ve tıpkı domino taşları gibi arka arkaya bütün e, santrallerin devre dışı kaldığını ve e, interkonekte sistemin çöktüğünü söyledi. Böyle bir ihtimal var mı? E, bu, bu buna sebep olur mu?
Böyle bir ihtimal var ama e, hocam da bu sistemlerin sistemin yaratıcılarından biridir. Osman Sevaioğlu.
Hı hı.
E, bu elektrik şebekesini piyasalaştırmasında çok ciddi katkıları vardır. E, onu da minnetle anıyoruz aslında. E, ancak dediği gibi bir sorun yok. E, şebekedeki bu hangi santralin devreden çıktığı ile ilgili herhangi bir bilgi yok. T İ H'taki meslektaşlarımız bununla ilgili herhangi bir sonuca ulaşamadıklarını ilettiler bu kriz merkezindeki arkadaşlarımız. E, hocamın belirttiği santraller on otuz beşten sonra devreden çıkan santraller. Bir tanesi Soma B santrali, yeni özelleştirilen bir santral. Diğeri de İzmir Doğalgaz Çevrim Santrali. E, bunlar sistemdeki arıza başladıktan sonra sistem arızası nedeniyle devreden çıktılar. Hocam o konuda e, doğru bir bilgi vermemiş aslında.
Peki e, şimdi neden oldu? Yani sistem arızası diyoruz ama bu frekans bozulmasının, sistem arızasının ne olduğuna dair de bir kesin bilgi yok anladığım kadarıyla elde.
E, aslında var. Şöyle, de, biraz önce de bahsettim. Biz Avrupa Enterkonnekte sistemine bağlıyız. E, enterkonnekte sisteme bağlanırken de belli frekans taahhütleriyle çalışıyoruz. Yani frekansın belli oranlarda e, oynamamasını, belli bir değerin altına düşmemesini ve belli değerin üstüne çıkmaması yönünde bir e, entegre olmamızın şartları var. Bu entegrasyonu sağlayabilmek için de eğer bir arıza meydana geldiğinde e, teknik olarak yük atma diyebileceğimiz e, bazı santrallerin kademeli olarak devreden çıkarılması lazım. Biraz önce de söyledim. E, dün de aynı şekilde bir arıza oldu. Aslında biz Avrupa Enterkonnekte sisteminden dün koptuk ve tekrar e, T İ H'ın çabalarıyla tekrar entegre olmamız sağlandı. Bu ne demek? Bulgaristan'da ve diğer iki bölgede aslında biz Avrupa'ya bağlıyız ve bu bağlantıyı sağlayabilmek için de e, frekansı tutturmamız lazım. Yani elli hertz dediğimiz, bugün prizlerin üzerinde de görürsünüz gerilim frekansının elli hertz'de kırk dokuz buçuğun ve elli buçuğun üzerine çıkmaması gerekiyor.
Niye çıkar peki? Ya niye düşer ya da niye çıkar?
Ama kırk sekiz nokta altıya e işte sistemdeki bazı santrallerin devreye girip çıkması veya hatlardaki e, sorunlardan kaynaklı, arızalardan kaynaklı e, frekansla oynamalar olabilir. Bu frekansları düzeltebilmek için de E, T İ H A'ın Gölbaşı'ndaki merkezi bazı santrallerin devreye girmesini ve bazı santrallerin devreden çıkmasını ister ve o santraller o anda devreden çıkarlar. Biraz önce bakan da söyledi. SCADA sistemiyle bunlar kontrol edilir ve Türkiye'deki her bir trafo merkezindeki kimin hangi üretim santralinin ne zaman devreye gireceği aslında bir gün önceden bellidir. Elektrik üretim sistemine göre. Ama bugün bizim T İ H yetkililerinden aldığımız bilgiye göre herhangi
Peki o zaman bu bir yönetim hatası mı? Yani bu sistemin bu sistemin yönetilememesinden kaynaklanan bir sorun mu var? Bir senkronizasyon sorunu var ve bu bir insan hatası mı sizce?
e, bu arıza bir insan hatası değil ama kesintinin bu kadar uzun sürmesi aslında bir insan hatası. Daha doğrusu bir sistem hatası. E, sistemin kuruluşuyla ilgili. E, T İ H'ın trafo merkezindeki işletmelerin birçoğu özelleştirildi ve ehil olmayan personel tarafından yürütülüyor. Aynı şekilde dağıtım şirketleri de öyle. E, burada çalışan arkadaşlarımız asgari ücretlerle çalışıyorlar. Bir kısmının teknik bilgilerinde de çok ciddi sıkıntılar var. E, arızanın nedeni değil ama elektriğin bu kadar uzun süreli kesilmesinin bir nedeni e, özelleştirme ve taşeronlaştırma olarak görüyoruz. E, arıza her zaman olabilir. Teknik arıza her zaman olabilir. Daha önce de e, biliyorsunuz Sakarya'da da böyle bir şey olmuştu. E, bazı trafo merkezlerinde sıkıntı olmuştu ama bu arızalar hızlıca çok kısa sürede bir saatte, bir buçuk saatte giderilebilecek arızalar. E, kademeli olarak da e, şehirlere elektrik verilebilir ama bu kadar uzun sürmesi hala Türkiye'nin birçok bölümünde, Ankara'da, İstanbul'da, e, metro hatları dışında, meclis dışında elektrik verilememesi aslında bir yönetimsel ve e, politik tercihten kaynaklı diyebiliriz.
Emre Metin, çok teşekkürler. Her şey devam ediyor.
Şu anda herhalde.